Esselamu aleyküm kıymetli dinleyiciler, Bişr-i Hafi'nin hidayet hikayesi. Bişr, gençliğinde zengin ama nefsine düşkün bir adamdı. Eğlenceye, içkiye düşkün bir hayat sürüyordu. Bir gün sarhoş halde sokakta yürürken yerde bir kağıt parçası gördü. Üzerinde Bismillahirrahmanirrahim yazıyordu. O anda durdu. Kağıdı aldı, güzelce temizledi ve misk kokusu sürüp evindeki en yüksek yere yerleştirdi. Bu, onun Allah ismine duyduğu içten bir saygının ilk işaretiydi. O gece bir alim rüyasında şöyle bir ilahi mesaj aldı. Bişr, ismimi yüceltti. Ben de onun ismini yücelteceğim. Ertesi sabah Bişr'in hayatı değişti. Tevbe etti, dünyevi nimetlerden uzaklaştı. O gün yalın ayak yürüdüğü için bir daha asla ayakkabı giymedi. Bu tevazu haliyle büyük bir Allah dostu oldu. Bu kısa menkıbe bize şunu hatırlatır. Samimi bir adım, bir ayakkabı kadar basit bir an, insanı cennete götürebilir. Allah bizlere de nasuh bir tevbe nasip etsin. Selametle kalın.